Oh. Oh, çok şükür ya Rabbi.
Medreseli,
Gülüm.
obaya kadar yarışa var mısın?
Ne o? Obanı mı özledin yoksa?
He ya, vallahi çok özledim.
Ardımdan nal toplarsın o vakit, bilesin.
Bu sefer beni yenemeyeceğim medreseli.
He, öyle dersin.
Öyle.
Hey. Görelim bakalım Hileci Hatun.
Göreceğiz medreseli.
Vadideki su kaynağına kadar o vakit.
İyi.
Hey, haydi bakalım.
Haydi.
Hasan.
Şehzadem.
Karesi topraklarına getirdiğimiz demirci ve marangozların ihtiyaçlarını civar obalardan karşılayasınız. Tezinden haber salasın.
Buyurundur şehzadem.
Hey, haydi bakalım. Dikkatli olasınız. Hadi bakalım Hileci Hatun.
Haydi. Oho.
Ah.
Sen evleneli pek bir yavaşladın ha medreseli.
<laughs> Yok. Ona öyle demeyelim de hatunuma yol verdim diyelim.
Hele şuna bak hele, yenildim demez de neler der.
Ey gülüm, kazandın. Öyle diyesin. Ne istersin elinden?
Bir şey istemem.
Hı.
Bu son at yarışımızda.
Allah Allah. O niyeymiş öyle?
Diyeceğim ama bağırmayacağım.
Öyle de.
Muştumu isterim Alaaddin Bey.
Ne mıştısı Gonca?
Alaaddin'im.
Ne gülüm?
Gayrı ben ata binemem.
Niye Goncam, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Alaaddin. Gebeyim gebe. Bir evladımız olacak.
Kö köpek? Kö köpek?
Gebeyim. Bir evladımız olacak.
Sen ne dersin Gonca? Sen gebesin.
Gebeyim.
Gebesin.
Gebeyim.
Allah! Allah! Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Allah'ım sana şükür. Allah'ım. Ah.
Dur deli dur dur. Ne dersin dur.
Sen, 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 sen gebersin. Ben baba olacağım. Ben baba olacağım. Ben ne edeyim şimdi Gonca'ma? Ben ne yapayım nereye? Ben bir yüzüme su vurayım ha Gonca.
Ne, nereye Alaaddin?
Ben bir yüzüme su vurayım ha Gonca. Yüzüme su vurayım Gonca.
Alaaddin.
Yüzüme su vurayım. Oh. Bebeğimiz olacak ha.
Dur ne dersin? Alaaddin.
Bebeğimiz olacak.
Bebeğimiz olacak.
Ay Allah.